Sena, bir müsaade eder misin bize?
Kötü bir şey mi var?
Yok, merak etme.
Peki. Benden istediğin bir şey var mı?
Var. Öpücük. Ne oldu?
Ho ho ho. Yamacım.
Gel, gel. Gözüm yollarda kaldı.
Kalsın kalsın. O kadar da kıymetimiz olsun değil mi?
Ne sebepten ötürü?
Ay. Tamam kıskanma, en çok senin kardeşin. Yemedik.
Ne var ne yok?
Ne olsun be Yamaç işte. Çoluk çocuk koşturmaca.
Allah Allah. Cumali abim rahat bırakıyor mu ki?
Cumali abi harbiden nerede o? Hiç ben görmedim onu ya.
Güzel. Çukurda durumlar nasıl?
Hakikaten ya, ben de gidemedim.
İyi ya, iyi iyi. Her şey yolunda. Kara kuzular gitti falan. İşte bir kalk bir iyileş. Gider top oynarsın mahallede arkadaşlarınla.
Ya ne topu bırak Allah aşkına, ne anlar o.
Ya hadi ya. <laughs>
İyi hadi. Ben kaçtım. Hanım bekler. Bana bak lan. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yoksa.
Sen sağ ol.
Hakikaten ya. Ben Cumali abi hiç görmüyorum ki. Çukurda da her şey yolunda. Yok. Belli. Senin söylediğinden bile kötü durum. Birbirlerini yiyorlar kesin. Başımıza iş açmasalar bari.